Saadet Partisi GİK üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan, Suriye Ulusal Meclisi'nin Hatay üzerine sarf ettiği sözleri sert bir dille eleştirdi. Suriye'nin kendi vatandaşını katlettiğini söyleyen Çalışkan, Suriye'nin Rusya'nın maşası olarak bu sözleri dile getirdiğine dikkat çekti.
Tabii bugün itibariyle Suriye Halk Meclisi'nde Türkiye aleyhine böyle bir kararın alınması asla kabul edilemez. Bu son derece çirkin bir çıkıştır. Bunu külliyen reddediyoruz. Burada şu hususun altını çizmek gerekir ki bugün Suriye rejimi katil, vahşi halkını katleden her sebep her ne olursa olsun bir yönetimdir. Böyle bir dönemde Suriye rejimi ülkesinin içinde bulunduğu halin faturasını Türkiye'ye kesmeye çalışıyor. Bunun dışında Suriye rejimi esas itibariyle Rusya'nın piyonu olduğu için aslında Rusya'nın bir uzantısı olarak Rusya'nın Türkiye'ye karşı ikazının bir gereği olarak Türkiye'ye karşı Rusya Suriye'yi kullanıyor. Bunun için böyle bir girişimde karşı karşıyayız.
Suriye'nin Hatay çıkışı karşısında Türkiye'nin tavrının daha belirgin olması gerektiğine de değinen Çalışkan, Hatay'a kamu yatırımlarının artırılması gerektiğini söyledi.
De Suriye'nin bu açıklamasına karşı özellikle devlet yetkililerinin aklı selim ile hareket etmesi gerekir. Bugün Suriye'nin içinde bulunduğu durumdan kurtulması için bölgede barışın tesisi için yeniden bir süreç başlatılmalıdır. Bunun dışında Hatay olarak şunu ifade edelim ki ne yazık ki Hatay e, Cumhuriyet tarihi boyunca Türkiye'nin en geri kalmış illerinden birisidir. Hatay sürekli olarak üvey evlat muamelesi görmüştür. Hatay'da ciddi hemen hiçbir kamu yatırımı yoktur. Onun için de Hatay'ın ki İskenderun Demir Çelik ve buna bağlı yan tesisleri hariç tutarsanız hiçbir sanayi yok denecek bir noktadadır. Bu noktada buraya yapılması gereken en acil şey Hatay'ın bu geri kalmışlığının bir an önce giderilmesi, bu e, büyümeden payını alması, Türkiye'nin gelişen iller seviyesine çıkarılmasıdır.
Gelecekte oluşabilecek sorunlara da değinen Çalışkan, Hatay halkının Hatay'a daha fazla sahip çıkması gerektiğini dile getirdi.
Hatay halkı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bağlı bir halktır. Bugün böyle bir anket, referandum yapıldığı takdirde asla burada yaşayan hiçbir vatandaş Türkiye Cumhuriyeti topraklarından ayrılmayı kabul etmez. Bununla birlikte devletler arası hukukta herhangi bir açıklamayı gelişigüzel dudak bükerek e, olmaz böyle şey diyerek reddetmek de doğru değildir. Bugün ülkemizin yüz binin üzerinde askeri personeli, güvenlik personeli ve sivil personelinin bulunduğu bir ülkede Halep'te, Azaz'da, Afrin'de, Suriye'nin her noktasında var oldukları halde Suriye Halk Meclisi'nin bunlara ses çıkarmayıp Hatay üzerinde hak iddia etmesi hakikaten düşündürücüdür. Bunun bir sonraki adımının Birleşmiş Milletler nezdinde de bir girişim olabileceği düşünülmelidir. Bu açıdan da Hatay halkının devletine daha fazla sahip çıkmasını sağlayacak şekilde buraya özel önem verilmelidir. Aynı şekilde